Merhaba sevgili İddaabilir T V izleyicileri. Yıldız'la Her Şeyden Biraz programına hepiniz hoş geldiniz. Geçtiğimiz programda tanışmıştık sizlerle. Kısaca bir merhabalaştık. Ee, o dönem ben Şükrü'nün konuğuydum. Şimdi o benim konuğum. Hoş geldin Şükrü.
Hoş bulduk efendim. Ee, o zaman tabii sen bana konuk olmuştun. Şimdi ben konu ben garip hissediyorum kendimi. Düşün, kendi programım varken hem seni konuk ettim hem şimdi ilk defa bir dört yüz video sonra bir konuk oluyorum. Gerçekten heyecanlıyım. Bildiğin gibi değil. Ee, kahve için teşekkür ederim. Çok kendisi e, şey ne derler buna? İkram, misafirperver.
Misafirperver.
Evet. Ee, ilk programın hayırlı olsun e, demiştik.
Afiyet olsun.
Dediğin gibi tanıştık. Ee, şimdi programımıza gerçekten başlayabiliriz. Beni niye çağırdın ben hala anlamış değilim ama program senindi. Neyse bir başlayalım bakalım ya. Hayırlı olsun tekrardan, Allah utandırmasın.
Teşekkür ederim.
Evet.
<laughs> Sağ olun. İnşallah hepimiz için güzel olsun inşallah.
İnşallah. Şey diyecektim ben.
Ee,
Ben mi diyeyim sen mi de?
neyi? <laughs>
Bu biz programa başlarken anket falan yapmıştık yani böyle bazı e, arkadaşlarımız yanlış anlamıştı.
Evet.
İddia mı vereceksin, maç mı vereceksin?
Evet.
Yok kadın anlamaz bu maçlardan, abi ne gerek var filan. Sen iyisin böyle veya kadın ne anlar futboldan, bozar bu işi filan falan diye. Yani burada bile bir kadın erkek çatışması başladı bile. Bir kabul etmeyenler oldu, bir kabul edenler o çok güzel, ne sal gelsin, yok avrat iyidir filan falan. <laughs> Çok acayip.
Yani genel olarak kafamızda bir yargı olduğu için.
Aynen aynen, bu kadın ne yapacak bu kanalda diye sevgili e, izleyicilerimiz inşallah o şeyi
Evet.
Bu kadın neden ağlıyor?
atmıştır kafalarından. <laughs>
Ben onu şöyle anlıyorum. Ee, şimdi bu kanalı izleyenlerin asıl hedefi tabii ki iddia olduğu için e, onlar da sadece evet işlerine hizmet edecek programları istiyorlar.
Maç yorumu dinlemek, kupon tutturmak tabii.
Bu anlamda da e, sen bu konuda çok başarılısın zaten. E, bir kez daha tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Evet.
E, o yüzden hani algıları dağılmasın. Tek hedefleri şu an bu kanalı izlerken bu olduğu için e,
Bir de şöyle bir şey var ama mesela kuponu tutturdular, üstüne zevkle seni izleyecekler. Veya kupon tutmadı mı morallerin bozuk, seni izleyip moralleri yerine gelecek. Yani biz seni bu yüzden çağırdık.
inşallah öyle olur.
Aynen.
<laughs> İnşallah öyle olur.
<laughs> Moral motivasyon olacaksın yani.
Bir taraftan da şöyle e, onları anlamıyorum. E, baktığımız zaman artık birçok spor kanalında işte Beşiktaş T V, N T V, Bein Spor
Hmm, evet.
Baktığımız zaman.
e, gibi televizyon kanallarında artık erkekten çok bayan yorumcu var sevgili izleyiciler.
Evet.
Yani bu işi bayanlara çoktan kaptırdınız, o yüzden panik yapmaya gerek yok diyorum.
Bayanlar da yorum yapabiliyor. Arada ben size kupon da veririm desene.
Arada kupon verebilirim e, aklımın erdiğince. E, çok uzak da değilim futbola, çok yakın da değilim. Tabii sizler kadar hiçbir zaman yakın olamam.
Tabii tabii.
Ama e, ara ara tabii canım ilham gelirse veririm.
İlham gelirse arada bir ver ya.
Zaten e, babama, kardeşim arada ufak tefek tüyolar veriyorum.
Diyorlar ve özellikle Beşiktaş maçlarında değil mi?
Tuttuğu da oluyor. Hani bunu da evet belirteyim.
Heyecanlanmışlardır şimdi.
Yok, öyle beklentiyi yükseltmesinler tabii de.
Neden olmasın? Yani arada şans kuponu yaparlar senin verdiğin maçlarla aynı.
Ya tabii canım. Hani olur ya, akıllarına yatar söylediğim şey, o zaman oynayabilirler ama
Ama ben bir şey soracağım sana. Bu kadın erkeklerin durumu ne olacak? Bak direkt şey yaptık, bir yayınladık hemen, yok kadın olmaz, yok erkek bilmem ne. Nedir bu anlaşmazlık, nedir bu? Ee,
Bence bizim tayfa şey faydalanmalı bence yani. Hani sorularını, ha bayanla ilgili her türlü sorularını sorup cevabını alabilirler yani.
Yıldız'dan değil mi? Ha evet, burada öğretici, bilgi verici, belki de e, onlara...
Ha, hani sonra ileride Güzin ablaya bağlamasın da.
Ha Güzin ablaya da bağlayabilirler. Yıldız abla şöyle filan diye.
olabilir ya. Bunu şöyle e, söyleyebilirim. Ya hiçbir işin gurusu değilim. E, ama fazlasıyla e, okuyup araştırıp kendimi geliştirmeye çalıştığım için e, bir de hayata karşı, insanlara karşı gözlemlerime güveniyorum.
Aynen.
E, bugüne kadar e, yardımcı olmaya çalıştığım insanlardan hep bu anlamda güzel reaksiyonlar aldım. İşlerine yaradığını gördüm. Eğer sizler için de yapabileceğim bir şey olursa e, her anlamda e, elimden gelen, evet, elimden gelen e, aklımın erdiği her şeye, tecrübemin yettiği her şeye cevap vermeye hazırım.
Yorumlara yazsınlar değil mi?
Ha bu Güzin ablalık olur.
Mesela şu...
Dün bir tane vardı mesela. Neydi o çocuğun adı? Facebook'tan işte ayrılmış da bilmem ne olmuş da canlı da gelip bayağı bir dert yanmıştı sana. Kız arkadaşından ayrılmıştı.
Ha evet, öyle bir arkadaşımız vardı, sen bilmiyorsun. Canlı yayında gelmişti. Facebook'tan kız arkadaşıyla ayrılmış.
Takipçimiz bizim. Genç bir arkadaş.
Dert yanıyordu, abi şöyle oldu böyle oldu ayrıldım, bana bir akıl ver. Mesela o tür akıllar sana sorabilirler. Videonun altına yazın arkadaşlar. Hani bu program yani ne son derece ciddi olacak ne de böyle çok e, laubali olacak.
Laubali olmayacak.
Hepsinden biraz, adı da üstünde zaten, Yıldız'la her şeyden biraz.
Evet.
Sizler de belirleyebilirsiniz burada ne konuşulmasını istiyorsanız.
Bunun yanı sıra sorduğun soruya geleyim.
Evet, o kadın erkek çatışması demiştik.
Aslında çok derin bir konu. Hani bunu kalkıp da bir on on beş dakikaya sıkıştırmamız çok mümkün değil ama evet, ben hani sizlere ilişkilerinizde bir iki anahtar olabilecek e, tiyoları paylaşayım.
Ama ana hatlarıyla konuşabiliriz yani.
E, kadınlarla erkekler neden çok anlaşamıyorlar ya da siz erkekler kadınları neden hiçbir zaman anlamadığınızı iddia ediyorsunuz? Bunun e, belli başlı birkaç e, nedeni var. Bunlardan bir tanesi, sizler düz mantık bakıyorsunuz bir şeye. Siyahsa siyah, beyazsa beyaz, varsa var, yoksa yok. E, ama biz kadınlarda maalesef e, duygusal e, yanımız daha ağır bastığı için ve her şeyi en ince ayrıntısına kadar e, didiklediğimiz için diyeyim. Aslında belki de en doğrusu bu.
Ayrıntıcı diyelim biraz.
Evet, çok ayrıntıcıyız.
Detaycı, evet.
E, artık bu yapımız o kadar oturmuş ki bizde her konuda bu direkt ayrıntıları tak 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 en basit konuda bile beynimiz bizim önümüze veri olarak koyabiliyor. Bu da ister istemez sizlere sorun olarak yansıyabiliyor.
Mesela hayatta yalan söylemiyoruz biz sizlere. Söylesek de anlaşılıyor yani.
Söyleyemez. Aynen öyle, çünkü erkekler bir zaten yalan söylemeyi çok beceremiyorlar. İkincisi kadınların e, çokça duymuşsunuzdur, altıncı his denen bir hissiyatları var.
Ve çok kuvvetli.
Bu da e, sanırım Rabbim tarafından bizlere sunulmuş güzel bir lütuf.
Maalesef, maalesef.
Evet, e, size inanmış gibi yapabilirler e,
<laughs>
Ya bazen altıncı hisseyi de yutturuyorlar yani.
ama
Yani.
Yani böyle.
Değil ama yani yersen zarfı atıyorlar.
Yani altıncı his o. Ama şöyle, illaki yine içine bir şey doğuyor. Yani bir his doğuyor, onun altını kurcalıyor. Yani yine boş değil.
Ve bir şey de çıkıyor yani illa ki.
Tabii ki canım, e, hiçbir kadın şimdi durduk yere de sizi kıskanmaz, size olumsuz bir şey sunmaz. İlla ki onun be- beynine işleyen bir nokta vardır. Onu, onu oradan tutup çekecek.
Ama şöyle de bir şey var. Mesela biz size yalan söyleyemezken siz isterseniz çok güzel yalan söyleyebiliyorsunuz bize. Biz yiyoruz yani onu.
İşte, işte o da bizim
O nereden kaynaklanıyor? Niye her şeyde bu kadar profesyonelsiniz?
yine ilk başta söylediğim şeyden. Siz çok düz mantıksınız. Biz her şeyin detaylarını
Kafa komplike çalışıyor.
Evet, çok komplike.
düşündüğümüz için neyi nereden kurup da e, söylersek oradan yakalayamaz mantığıyla ilerliyorlar. E, öyle olunca da tabii her tarafını düşünerek bir gerekçe sunulduğu için sizler de doğal olarak ikna olmuş oluyorsunuz.
Tutuyor.
Mesela sana yayından önce demiştim ya ben mesela bir yerde görülmüşüm. Biz karı kocayız mesela.
Ha?
Sana laf gelmiş. Sen demişsin ki bana mesela işte seni öğlen işte bilmem ne otelin lobisinde görmüşler. Ne işin var orada mesela? Ne yapıyordun orada? Erkek ne der orada? Bir telaşlanır değil mi böyle? Nasıl yani? Kim görmüş? Kim görmüş? Sen onu söyle bana. Kim görmüş mesela? Ama kadın ne der? Mesela ben sana diyorum hayatım işte seni şöyle şurada görmüşler.
Yo.
Ha mesela veya
Ne alaka, ben orada değildim ki o saatte.
e, ya orada olduğunu ispatlarsam ne yapacaksın? Fotoğraf çekmiş arkadaş göndermiş al dedim. Ya mutlaka bir şekilde kıvırırsınız yani.
Ha, fotoğraf şöyle, elinde delil varsa tabii e, bahane geldi. <laughs> Ya işte Ayşe'nin ya da eşimin tanıdığı yakın birini özellikle öne sürerim ki e, ondan kıllanmasın. Çünkü uzaktan bir insan için kimse kolay kolay kalkıp da otel lobisine gitmez. İşte Ayşe'nin e, böyle bir sıkıntısı vardı deyip orada sağlam bir yalan uydurup evet onun sıkıntısı için oradaydım.
Ha onu onunla buluşmak için. Ama telaş yapmazsınız yani. Sonuçta soğukkanlılıkla.
Yapmayı aynen işte o tamamen sizin düz mantık, bizim e, biraz daha detaycı olmamızdan, sizin biraz daha bu konularda acemi olmanızdan e, kaynaklanıyor.
Bir de evet düz mantık çalışıyor bizde.
Yani hani e, aslında sadece yalan olarak bakmamak lazım bu konuya. E, erkekler de kadınları çok güzel duygusal anlamda kandırabiliyorlar.
Uyutabilir.
Yani bir bakıyorsunuz e, aşkınızdan ölüyor karşınızdaki adam ya da işte size çok ilgi gösteriyor bir anda. E, ve siz diyorsunuz ki birazcık da elektrik almışsanız bir bayan olarak aa neden olmasın deneyeyim. E, aynen öyle.
İşte bir kadının en savunmasız olduğu an zaten bu.
Evet.
Sonra ne oluyor? Erkek geliyor. Kadının canını acıtıyor. Çünkü ilk başta seviyormuş, ilgi gibi gözüküp ilgi gösteriyor.
Evet.
Sonra elde ettikten sonra puf, o adam yok artık bir daha.
Kadın
Kadın e, acılarıyla, yıkıntılarıyla, hayal kırıklıklarıyla kalıyor bir noktada.
sonra bir daha nasıl güvensin yani, değil mi?
Aynen öyle. Bu sefer karşısına başka bir erkek çıktığında o geçmişteki hemen aklına geliyor. Bak diyor, dikkat et. Ahmet bunu yapmıştı, Mehmet de yapmasın.
Evet.
İşte abi şey dediğim o yani.
Sonra direkt
Niye ikincisinden, üçüncüsünden, birincisinin ikincisinin acısını çıkartıyorsun?
Sorumlu duruyor. Ha.
o zaman şunun cevabını istiyorum.
Hı.
Sayın yönetmenim.
Evet.
Peki bir erkek e, genç yaşında ya da hayatının bir döneminde Bir kadından darbe yedikten sonra
Evet.
Hı.
neden acısını tüm kadınlardan çıkartıyor?
Of! Evet yönetmen, söz sende.
Buyurun cevap alayım.
O şöyle oluyor şimdilik.
<laughs>
Buyurun sayın yönetmenim. <laughs>
Ee, ben bilemiyorum ee, şeyi.
Ya cevabı mı?
Cevabı bilemiyorum <laughs> yani niye öyle oluyor. Biz düz mantığız yani.
Ya ya her kadından çıkartmıyor sonuçta.
Orada devreye giriyor. Biz daha ilkeliz yani.
Hayır, erkek de kadından e, darbe yediği zaman her kadından çıkartmıyor da o da kadın nasıl güvenmiyorsa artık erkeklere, erkek de artık kadına güvenmemeye ve no- e, normal
Ya şöyle söyleyeyim. <clears throat>
Bence bir genellemeye varıyor burada. Kadınla erkek yani.
genellemeye varıyor. Yani demek ki kadınlar böyleyse ben buna da güvenmeyeceğim.
Bu böyleyse hepsi aynıdır.
Tamam ama erkeklerin kabul ama erkekler daha sert acı çıkartıyorlar.
Ona çok önem verdim ama buna vermeyeceğim gibi.
Evet.
Tabii, tabii.
Yani Ayşe benim canımı yaktı. İşte Fatma'ya, Pelin'e, işte Banu'ya da acısını çıkartayım mantığıyla yaklaşıyor.
Bununla ilgili bir güzel bir laf var. Yine söylemiştim daha önce, hani erkek e, affetmez ama unutur. Yani affetmez dediğin o an acısını çıkarır, bir şey yapar.
Tabii canım, unutur.
Hani bu ille şiddet şu bu değil ama bir acısını çıkarır.
Uzun süre devam ettirmez bunu.
Ya affetmez aynen ama uzun vadede unutur. Ama kadın affeder ya da affetmiş gibi görünür ama asla unutmaz.
Hiçbir zaman unutmaz.
Bunu beş yıl sonra önüne sürebilir senin.
Aynen.
beş, beş,
Tabii canım, bununla ilgili hani bir tane şey vardı ya.
Beş yıl da değil.
on,
Genelde hani ilişkilerde yaşanan kavgadan
<laughs>
yirmi sunar yani, unutmaz.
sonra Dandanakan'a kadar gideydik filan diye.
<laughs> Dandanakan'a kadar ha, bin kırk değil mi Dandanakan?
Ee, şöyle, e, Şükrü Bey bu anlamda çok müzdarip anladığımız kadarıyla bayağı altını çizdi.
<laughs> Yani pek bir şey yaşamadım bununla ilgili ama.
Gördüğünüz üzere. Yani <laughs> arkadaşım yaşadı da onu istinaden
Ha, bir
Tabii tabii,
diyorsunuz. Tabii, tabii
arkadaş
arkadaş hep öyledir ya.
bir arkadaş, evet.
Bir arkadaş yaşamış, o anlatmıştı aynen. <laughs>
E, dememiz o ki aslında kadınları anlamak gerçekten istiyor musunuz? Biraz da bu açıdan bakmak lazım.
Evet, biraz bu konuda tüyolar ver mesela.
Evet, ben istiyorum şahsen yani.
Bir kadın olarak arkadaşımıza, yönetmenimize
Tamam.
Hani elimizden
de tüyo ver.
O zaman şöyle,
Bana da ver.
geldiğince zaten anlamaya çalışıyoruz da.
tamam. Çok çok basit bir şey söylüyorum.
Hı.
Lütfen bu bölümü iyi dinleyin.
Tamam.
Gerçekten bir kadını anlamak istiyorsanız ve anlam veremiyorsanız dikkat etmeniz gereken tek nokta var. Ben bu kadına e, sevgi, ilgi, şefkat ve saygımı e, gerçekten hissettirebiliyor muyum?
Of, dur bir dakika.
Dur, yönetmenin aklına bir şey geldi.
Şimdi diyeceklerini unutma.
Tamam.
Diyeceklerini unutma. Şimdi bayanların genelde şöyle bir özelliği var. Devamlı ilgi bekliyorlar. Mesela kadınlar ilgiyi çok seviyor.
Heh, biz bu konuda çok muzdaribiz aynen.
Çok seviyor. Yani günün yirmi dört saati yirmi beş saat ilgi göstersen yok demeyecek.
Bir de ilgi, yönetmen, yönetmen. İlgi olayları da farklı. Mesela bana göre ben eşimle, sevgilimle oturup herhangi bir şey yapıyorsam, çay içiyorsam, dizi izliyorsam, beraber evde öyle boş boş oturuyorsam bile yan yana ama ikimiz telefonlarda oyun oynuyorsak bile ben onunla ilgi gösteriyorumdur.
Tabii. Tabii. Bu bana mutluluk veriyor.
Beraber o, çünkü ben o sırada başka yerde de olabilirim.
Gibi.
Evime gelmişim, oturuyorum, beraber dizi izliyoruz.
Yani.
Bu bize göre ilgi ama ona göre elle canım cicim bilmem ne yapacaksın yani.
Diyeceksin. İşte film
Saçını okşayacaksın,
Hmm,
izleyeceksin, sinemaya
saçını
yanlış cevap.
götüreceksin.
okşayacaksın, sinemaya götüreceksin, hediyeler alacaksın.
Yanlış cevap.
Ya da biz böyle algılıyoruz.
Siz bölge...
Yani biz böyle algılıyoruz.
İlgiden anladığımız ne yani o zaman?
Doğrusunu anlat bize o zaman. Evet, ilgiyi
Cevap
Ya da bayanlar,
aç biraz bize.
verebilecek miyim?
evet, ilgi olarak ne istiyor?
Konuşabilecek miyim?
Tabii buyur.
<laughs> Tamam, çok haklısınız e, bu serzenişlerinizde.
Ee, ancak işin kolayına kaçıyorsunuz şu an.
Hı, ne yapmamız lazım?
İşte ben şunu yapıyorum, anlamıyor.
Sizin ilgi algınız ne yani? İlgiden kastınız.
Siz eğer, e, şimdi ben burada konuşurken kameraya bakıp, sana bakıp, sana bakıp konuşuyorsam bu sizinle ilgilendiğim anlamına geliyordur.
Tamam.
Her konuda böyle, sadece program için söylemiyorum. Bir yerde sohbet de ediyor olsak bir kafede bu aynı şeydir.
Evet.
Ama sizinle konuşurken, yayında ya da bir kafede sohbet ederken, e, evet Şükrü, hı hı, evet, hı hı, ya evet evet, hı hı.
Herhalde canım, orada dinlememiş oluyorsun. O belli zaten.
Yaptığınız an ilgi buradadır. Ama buraya da yetmeye çalışıyordur.
Biz de bu hatayı mı yapıyoruz yani?
Evet, siz eşinizin yanında telefonla oynuyorsanız, sadece maç izliyorsanız, ya demiyorum ki yedi yirmi dört aldığınız her nefeste işte kadına ilgi gösterin. Hayır, bu değil. Siz zaten her noktada, e, hayatınızdaki kadına ona ilgi gösterdiğinizi gerçekten hissettirirseniz, siz dibinde yedi yirmi dört oyun da oynasanız o kadın, işte onun içinde şöyle bir şey var.
Hissettirirsin. Nasıl hissettirebiliriz işte onu söyle.
Mesela kadınların,
Yani çünkü biz ne yapsak öküz oluyoruz.
Yani biz hep öküzüz.
çünkü şöyle, siz, e, detaylara dikkat etmiyorsunuz. Mesela kadın,
Detaylar, detaylar. <laughs> Detaylarda boğuluyoruz.
Abi ne detaymış ya.
Harbiden.
mesela, e, karınız ya da sevgiliniz gidiyor, işte siyah olan saçını, e, işte kırmızıya boyatıyor diyelim.
Oo çok güzel olmuş. Ya da ben öyle demem de bu ne ya böyle yakışmamış.
Direkt.
Yani neyse duygum onu söylerim. İlgilenirim ama. Kötü de söylesem.
Yo, çoğunuz fark etmiyorsunuz bile.
Ya canım o kadar da öküz değiliz biz.
Yok canım, biz kendi özelimizde biz fark ediyoruz, o
Tabii canım biz fark ederiz.
Tamam, siz güzel istisnalarsınız ama
kadarcık da değil yani.
Evet.
çoğu erkek bunu fark etmiyor. Neden? Çünkü eve gelip gittiğinde erkeğin, e, mantığı şu: evime geldim, yemeğimi yedim, işte üstümü değiştirdim, duşumu aldım, her neyse.
Oturayım kumandayı alayım.
Oturdum, kumandayı alayım. Ya hayatım, yemek yerken, otururken sadece iki dakikada olsa, ha, hayatım günün nasıl geçti?
Maç izleyeyim. Tabii canım ne yaptın bugün? Nasıl geçti günün?
Benim şöyle geçti deyip ikişer cümle bile kursanız kadın aynen öyle.
Yetiyor mu sence bu kadına?
Çünkü kadın ama işte
Nerede onlardan ya? <laughs> İyi yetiyorsa güzel
İşte
değil, böyle değil.
yani.
olay mevzu bu demek ki. Ne bileyim biz yapıyoruz ama.
Yani siz hissettirin ilgi duyduğunuzu ya da bir şey giydiğinde, yeni bir şey aldığında ya da bir, bir yere gideceksiniz, hazırlandınız.
Ya o konuda ben bazen büyük pot kırıyorum ki mesela iki sene önce aldığı bir şeyi giydiğinde bu yeni mi ya
Hayatım ne kadar güzel olmuşsun.
O yeni mi? Onu ben de çok yapıyorum.
filan diyorum ha.
O her erkekte var.
Diyor oha diyor <laughs> yani.
Ama ama yönetmen öyle bir uzun aralıkla giymemiş ki onu. Bir sene geçmiş altı ay.
Gibi yani bence de.
Ha.
Tamam ya bunu ak-
Anneme bile yapıyorum ben. O anne yeni almışsın bluzun ne güzel. Olur mu diyor daha geçen sene evvelki sene diyor düğünde giydim oğlum diyor beraber gittik. Nasıl yani ben nereden hatırlayayım onu?
tamam bunları aklınızda tutamayabilirsiniz ama karınızın
Aldığınız şeyi sık giyin ki. Unuttum.
Bak bize de.
dün siyah olan saçının bugün sarı olduğunu fark etmemenizde var.
<laughs> Evet. O kadar da değil canım, öyle erkek var mıdır ya?
Bence yoktur ya. O
Siyahtan sarı o kadar
Var.
kadar haksızlık etmeyelim
yok.
Ya tamam bu
Rengi
şimdi.
uç bir...
açılmıştır, koyulaşmıştır. O açı belli olmayabilir de siyahtan sarıyı her öküz fark eder yani.
Tamam. Ya her gün saçını topluyordur o gün.
<laughs>
Değil işte bak. Ama böyle yaparsanız zaten anlaşılmaz bu. Ya çözülemez bu durum.
Evet.
Tamam doğru söylüyorsun. Sen anlat.
Yani, e, şimdi ben onu yapıyorum, o anlamıyor.
Pardon. Biz direkt savunmaya geçtik. Neyse.
Ben onu dedim, o anlamadıya girerseniz çözülmez bu konu. Gerçekten bir düşünün.
Ee, ben bu kadına gerçekten sevgimi hissettirebiliyor muyum? İlk başta mantığınız evet ya tabii daha ne yapacaksın işte şunu şunu yapmıyor musun yapıyorsun gibi bir evet gibi cevaplar gelecek.
Tabii şunu eksik etmiyorum, bunu eksik etmiyorum.
Aslında karı koca ilişkisi de çocuk yetiştirmek gibidir. Şöyle düşünün, bir ebeveyn e, çocuğunun işte e, okul masraflarını, harçlığını, işte gezmesini, oyuncağını, her şeyini alıp sevgisini eksik tuttuğu zaman o çocuğun gözünde diğerlerinin hiçbir anlamı kalmıyor. Ama siz çocuğunuza sevginizi, ilginizi, şefkatinizi ve ona her koşulda güvenip arkasında olduğunuzu hissettirdiğinizde o çocuğa hiçbir şey almasanız dahi.
Sevgi biraz da hissetmeyle alakalı işte. Hep hissetmek diyorsun ya mesela dokunmak bunun en başında mesela.
Aynen öyle. Aynen.
Dokunmak, sarılmak, saçını okşamak, bir öpmek.
Aynen. En basit evet. Akşam eve geldiğinde aşkım seni çok özledim bile deseniz.
Yuh! Öyle gün sabahtan akşama özlenir mi ya?
Niye özlenmesin?
Ben canım cicim aylarında olabilir de yani bir sene, iki sene olmuş, üç sene olmuş.
Olabilir.
Yo canım cicimden önce de ben öyleydim.
Ya tamam özledim.
Mesela gün içinde ben eşim eşimle hiç görüşmem yani.
Özledim demeyiz ama canım. Yani akşam da merhaba aşkım dersin, öpersin.
Tamam görüşmeyin. Zaten uzmanlar da gün içinde
<laughs> Selamun aleyküm.
Yani görüşmüyor ama akşam da bir...
görüşmeyin diyorlar. Biraz tamam özledim deme.
Yani ben eve gelince hacı ne yapıyorsun falan diyorum genelde.
<laughs> Hacı ne yapıyorsun ne ya? Asker arkadaşın.
Ha direkt asker arkadaşına bağlarsan işte ondan sonra kadın.
<laughs> Ama belli bir süre sonra öyle oluyor, sekiz on yıl sonra.
Ya tamam esprisine yapılabilir.
Yani.
Bunu yaparken
O da iyidir müdür sen ne yapıyorsun diyor. Öyle geçiniyoruz yani.
<laughs> Müdür ne yaptın?
tamam.
<laughs> Aylardır çiçek almıyorsan ya da bir hediye almıyorsan.
Ya evet hani özel günlerden bahsetmiyorum.
Özel olmayan günlerde de alma.
Senede bir gün. Bak çok da değil.
Sen ne dedin?
Alakasız bir gün. Siz bir çiçek ya alacak paranız olmayabilir.
Bir tane ya canım.
Ya yolda giderken, yolda giderken bir tane çiçek gördünüz.
Yol.
Koparın papatyadır, yoncadır her neyse. Bunu içtenlikle hayatım deyip sunduğunuz zaman zaten o kadın şurasından hisseder. Ve siz oyun da oynasanız, PlayStation'da atsanız, arkadaşlarınızla kahveye de gitseniz o kadının gıgı çıkmaz.
PlayStation atmak.
Ya öyle diyorlar ya, <laughs>
Evet.
Evet.
bilmiyorum belki yanlış telaffuz etmişimdir ama.
Canım bu herhangi bir şey de olabilir ya. Bir yerde geçerken gördüm ha böyle çok cicili bicili bir toka vardı atıyorum aşkım sana aldım desem paketlemesen bile düşünüp almış olmak kadına yetiyor aslında.
Evet, aynen, kesinlikle.
Ben de seninle aynı fikirdeyim.
Heh.
Kadını düşündüğünü göstermek çok basit.
Tamam. Bir de otururken, oturuyorsunuz evde, hani dedin ya işte ben telefonla oynuyorum, o oynuyor ama yan yanayız.
Heh. Evet.
Ya o an otururken şöyle bir saçını okşa ya, çok mu zor?
Yo yakın olduğu zaman okşuyorum canım.
Değil. Ya da ne bileyim diyorsun ki yan yana oturup işte oyun oynuyoruz.
Uzaksa
Bir omzunu öp, kokusunu çek. Bunlar parayla yapılacak şeyler değil.
olabilir. Peki neden kadın her şeyi erkekten bekliyor?
Ufak.
Niye kendi yapmıyor? O yapsın, o benim omuzumu öpsün mesela. Açıvereyim ben şuradan.
Ya kadınlar genelde,
Yok kişiden kişiye değişir ya. Ben öyle hoşlanmıyorum mesela.
Ben de hoşlanmam canım o kadar.
ya kadınlar sonuçta genelde zaten sevgisini gösterir.
İlgi ister. Kadın ilgi ister.
Hayır gösterir.
İlgiyi de gösterir zaten. Doğru diyor.
Gösterir zaten.
Bizden daha çok gösteriyorlar evet.
Aynen öyle. Ama bunun karşılığında da hani ufak da olsa ufak dokunuşlar ister kadın sizden.
O biraz da niye biliyor musun? Erkek e, yaratılan erkek profiliyle alakalı bir şey. Erkek hep güçlü olacak, erkeğin dediği olacak.
Erkeğin yaratılışı biraz, evet.
İşte ailede de böyle yetiştiriliyoruz yani.
Erkek şeydir, reistir.
Tabii erkek reistir, hani daha sözü geçer, olur filan.
Buradan şu noktaya geçeceğim hemen.
Halbuki alakası yok da.
Hiç alakası yok. Zaten e, en büyük e, sıkıntı buradan başlıyor. Yani ailede alınan eğitimle çocukken.
Tabii o çok önemli.
Sen çocuğa, çok affedersiniz, bu bilinen bir klasiktir, aç oğlum pipini amcalara göster <laughs> dersen, bak benim oğlum ne güzel küfür ediyor deyip küfürü öğretirsen, çocuk ister istemez ileride karısına küfür etmenin ya da işte ne bileyim cinsel anlamda ya gibi,
Ailede ne gördüğün çok önemli. Aynen. Pipisini göstermenin. <laughs>
Gibi.
Yani tabii canım, yani güçlü
yani bu böyle
Onun farklı boyutu oluyor.
güçlülüğü oradan alıyor yani,
Saygı
aynen
aynen.
duymuyor karşı tarafa.
erkekliğinizi ya da erkek gücünü bununla ölçmeye kalk. Halbuki kadının gözünde diyorum ya, o ufak dokunuşlardır sizi yüce kılan.
Tabii canım. Öyle bile saygı zaten kendiliğinden gelir.
Aynen öyle. Ama işte şimdi bunlar yapılıyor. Mesela birçok erkek e, karısının, anasının, bacısının yanında küfür ederken, hem de ağız dolusu küfür ederken kimse utanmaz. Ama e, sevgisini dile getirmek istediğinde çok utanır, söyleyemez.
Utanır değil mi? Söyleyemez. Herkesin içinde söyleyemez. O yüzden buradan ne anladık? Buradan bir önerme yapacak olursak arkadaşlar, bunun altına bir yorumlarınızı yapın siz de bu videonun altına.
Evet. Bunun altına ne düşünüyorsun?
Bunlarla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Evet.
Mesela bu ana kadar konuştuğumuz şeylerle ilgili kadınlar ne yapıyor, biz neyi eksik yapıyoruz, onlar ne istiyor, şikayetçi olduğunuz konular veya eşinizden, e, annenizden, karınızdan e, iyi dileklerinizi de, benim karım şöyle, biz on numarayız da diyebilirsiniz.
Diye. Tabii canım, güzel örnekleri de verin yani.
Ya evet şurada haklısınız, kadın şöyle oluyor, böyle oluyor veya Yıldız burada haklıydı. Evet Şükrü abi sen de burada doğru söyledin, arkandayız, yürü bey, konuş, çat çat falan böyle. <laughs> Her şeyi söyleyin yani yorumlara, biz de ona göre cevap verelim sizlere. Mesela güzel bir konuya değindik bugün. E, bence bugün burada keselim, tadında bırakalım.
Keselim. Evet.
Bir, bir sonraki programda devam ederiz zaten, elimizden geldiğince sık sık yapacağız. En azından tat damakta kalsın. Çünkü bunun içine girdik mi çıkılmaz. Belki bu on program götürür bizi.
Ya zaten
Sıkıştığımız yerde hemen <laughs> yapıveririz, bu konuya değiniriz.
dediğim gibi zaten bu çok geniş bir e, konu.
Aynen, bitmez çünkü.
Hani günlerce.
Daha bunun saygısı var, sevgisi var, yemesi var, içmesi var, gezmesi var, hediye.
Ya onu bunu bırakın. Bizim evde de en son sözü ben söylerim. Masaya yumruğumu vururum.
Yürü be, bu kadar işte bu.
Tamam karıcığım derim.
Evet, bitecek.
Aynen öyle.
<laughs>
Bravo.
Bravo.
Bravo sayın yönetmenim.
Aynen öyle, evet. Ben de burada son söz olarak bitir artık, hadi gidelim. <laughs> Bir şey diyemedim. <laughs> Kapanışı yapalım bence.
Evet efendim. E, sürçülisan ettiysek affola diyoruz. E, bizimle birlikte olan, <laughs> bizimle birlikte olan, bizi şu ana kadar dinleyen herkese teşekkürlerimizi ve saygılarımızı sunuyoruz.
Ben post kesiyorum, sen anlat.
Bir başka programda yine sizleri e, bu kanalda bekliyoruz.
<laughs> Yönetmen de gösteriyor.
Evet, ben de şöyle yapayım.
Like'larınızı unutmayın.
Like'larınızı unutmayın. Yorumlarınızı istediğiniz gibi saygı çerçevesinde belirtebilirsiniz. Her türlü eleştiriye, yoruma açığız.
Öneri filan tabii.
Evet.
Şunu yapın, bunu yapın. Siz güzel ikili oldunuz, yok kötü ikili oldunuz.
<laughs> Aynen.
Orada Şükrü'nün ne işi var, defolsun gitsin artık.
Ya da gönderin bu yıldızı hiç olmamış orada da diyebilirsiniz.
Veya gönderin hiç yıldız mıldız ama aynen her türlü her türlü yazın çizin ve bir sonraki programdaki önerilerinizi de söyleyin arkadaşlar.
Evet.
Şurası iyi olmuş, şurası kötü olmuş. Vay saçını niye öyle yapmış? Vay sen niye bunu giydin? Vay böyle mi olur? Sen sağda sen solda otur. Vay bu ne biçim konuşuyor? Sen yıldızı bozuyorsun.
Tamam sus sus.
Neyse değil mi? Benim aklıma bir sürü şey geliyor. Aklımda olmayan şeyleri de kapat artık, hadi gidelim ya.
Kapanış yapsın kız.
Yeter benden bu kadar.
Anlayacağınız üzere bir programın daha sonuna geldik. <laughs> Ee, tekrar teşekkür ediyoruz sizlere. Likelamayı unutmayınız. Yorumlarınız varsa lütfen paylaşınız. Ee, bir başka programda yine sizlerle birlikte olana kadar yüzünüzden gülümsemeyi, yüreğinizden umudu hiçbir zaman eksik etmeyin. Mutlu akşamlarınız, mutlu günleriniz olsun diyoruz. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Benim hoşça kalın diye bitiriyorum ama ha, öbüründe de öyle bitiriyorum. Hoşça
Oh, when I throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah.